Usta, bu motor da bitti.
Tamam tamam, kalk ayağa. Diğer motora geç hemen.
Usta, sana gitmeden önce bir şey söyleyebilir miyim?
Ne var lan yine? Para mı istiyorsun? Para mara yok sana.
Usta, para istemeyeceğim. Bana bir saat izin verir misin?
Ne izni lan? Utanmıyor musun lan izin istemeye? Çalış.
Usta, bir saatçik.
Ya oğlum bak, benim sinirimi bozma. Çalış lan.
Annem yoğun bakımda, durumu çok kritik. Ya bir daha onu göremezsem ne yapacağım ben?
Neden hala motor sahibine teslim edilmedi? Hüseyin, Onat nerede?
Usta ne bileyim ya. Yarım saat önce kaçıp gitti.
Oğlum niye tutmadın lan çocuğu? Nereye gitti oğlum bu çocuk? Alo. Onat neredesin?
Usta, annem hastanedeyim.
Bekle, geliyorum. Ne oldu oğlum?
Usta, annem onu son kez göremedi.
Ne diyorsun oğlum sen? Neden baştan söylemedin? Ne izin lan? Utanmıyor musun lan izin istemeye? Çalış.
Ya bir daha onu göremezsem ne yapacağım ben?